Değerli futbol severler, hepiniz Transfer Plus ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sevgili Fatih Doğan'la birlikte Beşiktaş'taki transfer gelişmelerini konuşuyor olacağız. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Ceren.
Teşekkür ediyorum. İstersen e, Beşiktaş'taki Onuachu e, gündemiyle başlayalım.
Başlayalım. Beşiktaş'ta Onuachu değil aslında tek gündemde olan oyuncu. Beşiktaş bir tane yıldız, uzun boylu, güçlü, pivot santrafor arıyor. Ma- Mario Gomez gibi, işte Demba Ba gibi, Weghorst gibi lider oyuncuların peşinde. Bunun içinde birçok alternatif var. Samet Aybaba ve ekibi de yönetime bir liste sundu. Scoutların sunduğu bir liste var. Onuachu da biliyorsunuz Trabzon'da kiralık bir oyuncu. Trabzon'da istiyor bildiğim kadarıyla. Beşiktaş'ın da Onuachu'ya bir ilgisi söz konusu ama tek isim değil. Yani sekize yakın alternatif var e, santrafor konusunda. Onuachu da bunlardan biri. E, Beşiktaş bu konuda henüz bir adım atmadı. Evet, bir listeme var. Onuachu'nun performansı herkesin dikkatini çekti. E, çok başarılı bir performans sergiledi Trabzon'da ama Beşiktaş'ın şu anda beklediği teknik direktörün netleşmesi. Yani teknik direktör netleşmeden onun önüne konulacak listeye göre onun verecekleri, değerlendirecekleri var. Yani Beşiktaş'ta kimin kalacağı, kimin gideceği e, ya da kimlerin transfer edileceği konusu teknik direktör kesinleştikten sonra belli olacak. Yani yapılan bütün görüşmeler, listeler e, bu anlamda sadece fizibilite çalışması olarak, e, ön çalışması olarak yer alır. O yüzden e, eğer e, önümüzdeki hafta içerisinde teknik direktör konusu salı ya da çarşamba netleşirse e, ve hoca geldikten sonra belki de e, hoca netleştikten sonra bütün listelerle beraber ön bilgiler, hazırlanan raporlar, e, Beşiktaş'la ilgili oyuncular, mevcut oyuncuların durumu, performansları, düşünülen oyuncuların yerleri, mevkiler vesaire hocaya gönderilecek. Onlar da ekibiyle bir analiz yapacaklar. O yüzden Onuachu orada e, duruyor. E, Onuachu da bu alternatifler arasında e, hazırda bekliyor.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bir de Lewandowski ve Schick iddiaları var. Son gelişmeler ne yönde? Bunu da sorayım.
Yani Patrick Schick, Lewandowski bunlar hani e, yemede yanına yat denilen oyuncular. Yani muhteşem oyuncular. E, Beşiktaş Mario Gomez'i e, Fiorentina'dan aldığında hocası şey demişti ya, şeyini kaybetti demişti. E, futbol hırsını kaybetmiş, ruhunu e, yitirmiş demişti ama Beşiktaş e, Mario Gomez'e yeniden bir ruh kazandırdı. Yeniden performans kazandırdı. Alman milli takıma yeniden yükseldi. Az kalsın Bayern Münih'e transfer olacaktı. E, oraya kadar yükseldi. E, o yüzden unutulamadı Mario Gomez. Lewandowski de bir efsane. Bugün e, hem Almanya'da yaptıkları hem İspanya'da yaşattıkları çok kıymetli bir dünya markası. Bunlar proje transferi. E, yani Lewandowski'yi alabilirsiniz. Çok da güzel yakışır. Gerçekten takımın istediği hem karakterli bir oyuncu hem disiplinli. Ben iki üç yıl daha futbolun içerisinde çok oynayabileceğini düşünüyorum. Ve Türkiye piyasasında Beşiktaş Lewandowski ile Levo ile ciddi bir e, ivme yakalayabileceğini düşünüyorum. E, aynı şekilde kimden kim demiştin?
E, Lewandowski ve Schick.
Ha, Patrick Schick de e, hakeza öyle. Evet. Bugün on üç golü var. Almanya'yı e, salladı Leverkusen. E, ve bununla birlikte e, bütün oyuncular kıymet kazandı. Herkesin gözü orada. Herkes işte hem e, UEFA Kupası'ndaki e, performansları hem e, ligdeki performansları çok değer kazandı. Patrick Schick de Beşiktaş'ın ihtiyacını fazlasıyla karşılayacak bir oyuncu ama bunlar zor transferler. Gönül ister taraftarı da heyecanlandırır ama bunları almak e, kolay değil. Eğer Beşiktaş bir tane transfer hakkı kullanacaksa işte Talisca mı, Patrick Schick mi, e, buralarda kullanmalı, yani buna yoğunlaşmalı. Ben çok bir yıldız bekliyorum. Beşiktaş'ta hani bu transfer döneminde bir tane bir yıldız bekliyorum. Diğer oyuncular da en azından takım kurgusuna uygun isimler olacak. Bu isimlerin hepsi gündeme geldi, yazıldı, konuşulacak. O hocaya da, gelecek hocaya da bu raporların içerisinde nasıl Onuachu dediysek e, bu isimler de sunulacaktır. Ama şartlar çok önemli. Yani Lewandowski bu ülkeye getirmek e, zor değil. Ama kolay da değil. Yani mümkün değil demeyeceğim. Mümkün ama e, kolay değil. Bunun için de isteyen birçok takım olacaktır. Birçok rakibiniz olacaktır. Onları elemeniz, geçmeniz için hem maddi, manevi hem de hedefler anlamında çok şey sunmanız lazım. Hocanın varlığı bile çok önem kazanabilir. Ama Beşiktaş'ın bir pivot santrofora, güçlü bir santrofora ihtiyacının oldu. Hatta bir değil, iki tane e, forvete, hücuma takviye şart olduğunu, bir sol kanada takviye ya da sol sağ oynayacak bir kanat oyuncusuna kesin şart ihtiyacı var. sekiz numaraya ya da sekiz on oynayabilecek bir oyuncuya ihtiyaç var. Bunlardan evet e, olabilirse yine yıldız e, bahsediyoruz hep. Orkun Kökçü olabilir. Kiralama modeliyle otuz milyon euro vermiş Benfica, sana verir mi? Vermez. Ne yapacak? Kiralama modeli yapacak. Talisca'ya yaptığı gibi iki yıl hazırlanıp sonra büyük paralara gittiği gibi Orkun da yapılabilir. Orkun'un adı temas kuruldu. Samet Aybaba iki kez Orkun'un menajeriyle de ailesiyle de babasıyla da görüştü. Ee, Beşiktaş'ın ilgisinden de bahsetti ama çok taliplisi var. Çok şartları var. Bunlar öyle iki dakikada aldım verdim olacak transferler değil. Ama bu isimler de var. Yine Beşiktaş orada sekize yine alternatifleri var. O bir sol stoper aranıyor. Net. Bu, bu konuyla ilgili Samet Hoca ve ekibinin de raporu verildi. Sol stoper. Bu da şu anlama geliyor. Ömer Kolay teklifler var birkaç ülkeden. Suudi Arabistan'dan var, farklı ülkelerden var. Ee, Ömer Kolay de e, bir bedel karşılığında yakında Beşiktaş'tan ayrılabilir. Bunu da altını çizelim. Ghezzal veda etti. E, bu arada Semih ile ilgili satış e, ve şeyle ilgili bir takım teklifler gelmişti. E, yoklamalar olmuştu menajerler üzerinden. Semih ve Muçi ile ilgili. Avrupa Şampiyonası'ndan önce bu oyuncuları satmayı ve pazara çıkarmayı düşünmüyor Beşiktaş. E, Muçi ve e, Semih'i milli takıma gitmesini ve şu anda Avrupa Şampiyonası'nda boy göstermesini istiyor. Piyasa değerinin artacağını düşünüyor ki bugün Transfermarkt'ta Semih'in e, Değerini artırdı. sekizden on ikiye çıkardı. E, bu da zaman belli periyotlarda artırılıyor biliyorsunuz. Bir Mart'ta artırılıyor, bir sezon sonu artırılıyor. üç ayda bir. O yüzden bu periyotta on iki milyon değere ulaşması da Semih'in yükseliş ivmesi açısından çok kıymetli. E, bu değerleme de yeni bugün oldu. E, yani Beşiktaş'taki süreç devam ediyor. Teknik direktör fanusu açıldıktan sonra, netleştikten sonra ismi geçen isimlerle temaslar daha da yoğunlaşacak. Şu anda bir listeler oluşturuluyor, ihtiyaçlar belirleniyor. E, ki ben e, bu ihtiyaçlar doğru tespitler olduğunu düşünüyorum. Kesin bir forvet, uzun, sol açık ya da sağda oynayabilen, iki tane iki yönlü oynayabilen bir kanat oyuncusu, bir sekiz orta saha on, bir tane e, değil iki tane stoper bana göre, bir değil. Belki Tayyip Talha'nın gelişiyle orada bir düşünüyor olabilir şu anda. Bir de e, mesela sol ve sağ bek için çok fazla düşünmüyor ama ben Beşiktaş'ın iddialı bir takım olması için sağ ve sol bek oyuncularının da daha iyilerini bulup takıma monte etmesinin Beşiktaş'ın gücüne güç katacağını e, düşünüyorum. Ceren, sen de diyebilirsin ki Beşiktaş'ta altyapıdan gelen oyuncular var. Şimdi e, Kartal Kayra geliyor Kayseri'den. E, Emre Bilgin geliyor Karagümrük'ten. Altyapı bir bir çocuk oyuncular var. Demir Ege'ler var. Bir sürü isim var. Mustafa geldi. Semih geldi. Bu, bu oyuncularla sekiz dokuz tane de altyapıdan gelen oyuncular var. Sağda soldan oyuncular var. E, mevcutlar var. Beşiktaş'ın kadrosu oldu kırk kişi. Doğru. kırk kişilik kadrosu var. on dokuzu yabancı. E, o zaman ne olacak? Yeni hoca gelecek. Bunların üzerine bir altı yedi tane daha koysa kırk yedi kişi. E, Fenerbahçe'nin Osijek dönemine döndü. kırk yedi oyuncudan kadro yirmi altılara indirilecek. yirmi beş yirmi yedilere indirilecek. Bunun için de tabii Beşiktaş'ı çok yoğun bir çalışma dönemi bekliyor. Beşiktaş da Hasan Arat Başkan'ın e, ve yönetimin işi kolay değil. Bir de üstelik Mourinho olayını e, üzerlerine aldılar. Yani gereksiz bir şekilde bir, bence bir iletişim hatasıdır. O gün de eleştirmiştim, bugün de eleştiriyorum. Ya, Sayın Aziz Yıldırım ben Mourinho ile anlaştım diyor. Şimdi Ali Koç anlaştım diyor. İngiliz medyası, dünya medyası e, Mourinho Türkiye'ye dönüyor, Fenerbahçe ile anlaştı diye haberler çıkıyor. Beşiktaş Kulübü de gereksiz bir şekilde kupadan önce Mourinho ile görüşüyoruz, görüşmemiz var, e, anlaşma aşamasındayız e, gibi bir açıklamayla gereksiz bir gündem yaptı. Sanırım Beşiktaş'ın e, bu açıklamayı yapan Sayın İkinci Başkanı Hüseyin Yücel de Mourinho olayını e, gerekçesini açıklayabilecektir. Yarın Fenerbahçe'ye geldiği zaman e, sıkıntı olabilir. Üçüncüsü de Talisca meselesi. Talisca Beşiktaş konusunu idrak edemedi bence Beşiktaş yönetimleri. Yani Talisca taraftar için çok özel bir, ikonik bir oyuncu haline geldi. Yani Talisca verimli verimsizliğini geçtim. Faydalı olur faydasını geçtim. Talisca bir yıldız ve Beşiktaş gençler özellikle Talisca'yı çok seviyorlar. Ve Talisca Türkiye'ye gelmediği müddetçe, Türkiye'ye gelmediği müddetçe her yerde oynayabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Ama yarın Fenerbahçe basar Talisca'yı buraya getirirse, Galatasaray basar Talisca'yı getirirse o zaman Beşiktaş taraftarına Talisca'nın e, ülke performansını anlatmakta gençlere zorluk yaşar yönetim. Bununla da ilgili bence strateji geliştirmeli. E, Mourinho stratejisini anlamadım. O gün de söyledim. E, süreci de bilmiyorum ama bir teknik adamın da bu kadar bir kulübün, çok büyük bir kulübün, Fenerbahçe'nin e, seçim stratejisinde bu kadar ön çıkması da bence e, çok düşündürücü. E, Aziz Yıldırım e, gündeme getirdi. Ali Koç anlaştı. Bakalım e, e, Fenerbahçe'nin yeni hocasıyla e, ne olacak?